Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, bugün Babalar Günü. Herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Tabii ben bugün birazcık duygusalım. Ee, çünkü babam hayatta değil. Onu çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. İnsan babasını özlemez mi? Özler. Canım babam. Böyle balkonda oturdum. Şimdi kahvemi yaptım. Tabii kahveyle de sigara çok güzel olur. İçenler bilir. Tabii İç, içmek güzel bir şey değil tabii ki ama içenler bilir. Sigara, e, kahvenin yanında sigara. Derken bir anı geldi aklıma. Gerçi çok sık sık gelir bu <laughs> anım babamla ilgili. Hani ilk sigaraya iç, sigara içmeye başladığımızda, bilmiyorum aranızda var mı sizin de benim gibi yakalanma hikayeleriniz. Ben de yakalandım tabii ki. Yaşım o zaman bir on beş on altı falan, ilk böyle merak ediyorum sigarayı. Arkadaşlar da böyle gizli gizli içiyorlar. Dedim ben de içeyim. Ah çok sıcak tabii, ekranların karşısına da geçince kolay değil. Öyle terimizi de sileceğiz tabii. Bugün çok sıcak hava. Evet, nerede kalmıştık? Ee, ben de başladım denemeye ufak ufak. Odamda içiyorum tabii ki. Bir sandalye var. Sandalyenin üstünde de kırlet, kırlent mi deniyor, ne deniyor ona? Ee, oturmak için. Sigaraları içiyorum. Kül tablasında izmaritler duruyor orada. Korkuyorum çünkü atmaya. Nereye atacağımı da bilmiyorum. Gizli gizli içiyorum ya. Birikti izmaritler. Onları da o kırlentin altına gizliyorum. Tabii o zamanlar şehirde e, liseye başladım. Şehire gidiyorum. Hafta içi şehirdeyim. Hafta sonu gelince evde içiyorum. Bir cumartesi yine hafta sonu geldi, köye gidiyorum. Otobüsten indim. Kuzenim geldi. Gürcan abla biliyor musun dedi. Ne oldu dedi. Dedim ne oldu? Amcam dedi senin dedi e, izmaritlerini buldu dedi. İçtiğin sigaraların izmaritlerini. Dedi ki dedi Gürcan eve gelsin. Bunları tek tek ona yedireceğim. Allah! Eve gittim. Bekliyorum evde, anamla babam o zaman tarladalar. Tütün, tütün vardı zaten, tütün zamanı. Neyse dinliyorum. Bir ara duydum bizim at arabasını, tıngır tıngır arabanın sesinden tanıyorum tabii. Bir değişik bir sesi vardı. Babam demirci ustası olduğu için at arabasını da o yapmıştı.
Tıngır tıngır ses geliyor. Ha dedim geliyorlar. Neyse geldiler. Dış kapı açıldı. İlk önce ana, ben de bahçede böyle merd- üç merdiven vardı eve girerken böyle merdivenin üstüne oturdum böyle bekliyorum. İşte soyunmadım da daha. Şehirden geldim ya. İlk önce anam girdi. Babam da işte e, arabayı e, boşaltıyor falan filan. Sonra o da gelecek. Anam geldi. Kapıdan böyle bir girdi. Anam gözlerine böyle baktım. Anam daha bir şey demedi ha. Ne bakıyorsun ma dedim. Ne oldu ma dedi. Ne bakıyorsun dedim. Cigara içeyim onun için bakıyorsun değil mi dedim. Ay ma dedi, kim dedi sana bir şey dedi. Ne kendi kendine şey yapıyorsun sen dedi. Hayır hayır dedim, hayır dedim. Cigara içtiğim için dedim bana bakıyorsun böyle dedim. Allah Allah dedi. Neyse ben kalktım yerimden gittim odama. Bekleyemedim artık babam da gelsin. Gittim odama. Açtım dolabın kapısını. Kıyafetlerimin dolabın kapısını. Valizimi de açtım teker teker yavaş yavaş başladım yerleştirmeye. Alıyorum, katlıyorum, koyuyorum, alıyorum, katlıyorum, koyuyorum valize. Bir ara kapı açıldı. Babam kapıda böyle, kızım hoş geldin dedi. Benden ses yok, arkam dönük. Gürcan dedi. Ne var dedim. Ne yapıyorsun sen dedi. Dedim gideyim ben. O nereye gidiyorsun bak kızım dedi. Ta, yeni geldin ya dedi. Taze geldin ta dedi. Olsun dedim. Gideyim ben daha hiç gelmeyeceğim eve dedim. Allah Allah. Ne için gelmeyeceksin sen eve dedi bacım. Gelmeyeceğim dedim bak. Ama bakmayayım yüzüne. Gürcan bırak dedi o e, urbaları, urba diyoruz biz, kıyafetleri. Koy yerine bak kızım dedi. Bırak dedi. Nereye gideceksin sen şimdi? Gideceğim dedim bak. Gideceğim. Ama nereye gideceğim bak? Bilmiyorum dedim nereye gideceğim bak. Gideceğim ben evden gideyim artık. Babam diyor bak kızım yüzüme baksana benim bak kızım. Dönüp bakmayayım. Utanayım. Utanayım. Ay nasıl bakacağım ben babamın yüzüne? Ay diyorum babam diyeyim. Beni diyeyim şöyle adam akıllı bir dövse daha rahat edeceğim. Ama babam hiçbir şey demeyin. Yalvardıkça bana ben hepten yerin dibine gireyim. Ama öyle böyle bir utanmayayım. Hadi bak kızım bak yüzüme bak kızım. Dönemiyorum. Hadi bak kızım dönemiyorum artık yüzüne bakamıyorum. Geldi babam yanıma. Bak dedi. Şöyle tuttu beni. Gel bak dedi. Bak benim suratıma dedi. Baktım gözlerime bak dedi. Bak, bak şöyle utana utana baktım. Bak kızım dedi. Sen kimin kızısın dedi. Dedim senin. Nasus'tan. Dedim ya. Benim kızım dedi çok akıllıdır dedi. Ben dedi ona çok güveniyorum dedi.
Benim kızım dedi, bileyim ben dedi. Bu cigarayı dedi içmeyecek artık dedi. O sadece denedi dedi. E deneyeceksin elbette bak kızım dedi. Yoksa nereden bileceksin onun o kadar kötü, pis bir şey olduğunu dedi. Denedin dedi, gördün dedi. Hiç güzel bir şey değil dedi. Artık içmeyeceğim ben bileyim dedi. Ben dedi onun için hiç korkmayayım dedi. Öyle değil mi dedi. Dedim öyle. E dedi bırak dedi bana. Bırak artık dedi, ben lafını bile etmeyeyim artık bu e, cigara meselesini dedi. Bırak dedi, unuttum bile ben onu dedi. Sen şimdi dedi koy dedi urba, e, kıyafetleri tekrar yerine dedi. Gel dedi şöyle dedi, bak dedi anan dedi şimdi dedi sofrayı dedi hazırlayacak dedi, oturalım dedi. Gel dedi konuşalım dedi. Bakalım dedi şehirde dedi gavula nabiye dedi ne derler dedi. Güzel güzel baba kız dedi, oturalım dedi, konuşalım, muhabbetim yapma dedi, bırak dedi. Ben kafamı eğildim böyle. Dedim baba ben ekmek yemeyeceğim. Baba ne için yemeyeceksin sen ekmek baba, nasıl oturacağım o sofraya? Şimdi hepimiz, anam da orada. Ondan sonra utanıyorum. Hadi kızım dedi. Hadi benim güzel kızım, akıllı kızım. Gel dedi. Şöyle tuttu beni. Gel dedi. Bak ne aklıma geldi dedi. Geldi ben şimdi tekrar dedi koşayım bu dedi. At arabasını dedi. Gidelim bostana seninle dedi. Bostandan dedi güzel güzel dedi karpuzları dedi. Seçelim dedi kütür kütür böyle dedi. Anan da dedi sofrayı hazırla dedi. Gel, gelelim dedi şöyle karnımızı doyuralım. Artık babama bir şey diyemedim. O kadar çok yalvardı ki bana. O kadar çok yalvardı ki. Neyse tamam dedim. Gittik babamla bindik arabaya. At arabasına gittik bostana. Karpuzları topladık geldik. Şimdi düşünüyorum da nasıl bir babam varmış. Öyle büyük bir ders verdi ki bana. Ha ben şimdi sigara içiyorum diyeceksiniz ki sigara içmedim Gürcan. İçtim ama o zamanlar artık hiç içmedim. Ya çocukluğumda içmedim. Sonra, çok sonra. Ve asla ve asla babam benim daha sonraki senelerde si- sigara içtiğimi bilmedi. Bizde e, eskiden sanki bir e, şey vardı. Büyüklerin yanında böyle sigara e, içilmiyordu. Şimdilerde ise diyorlar ki aman sigarada sigarayla saygım olur. Ben düşünüyorum böyle. Evet yani tabii düşüncelere de saygı duyuyorum ama ama ben kendi kafama göre düşünüyorum. Yine de mesela büyük abimin yanında asla içmedim. Karşısında abilerim yani içmedim, içemiyorum. Büyüklerin yanında, anamın yanında içemedim. Ee, Saygı tabii görecelidir belki de ama bana göre bu da bir saygıydı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani e, nereden nereye bağladım bilmiyorum ama babacığımı çok özledim galiba. Şimdi sigarayı da yakarken şöyle kahvemle birlikte aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim ben. Arkadaşlarımla da bunu paylaşayım. Tekrar herkesin babalar günü kutlu olsun. Başka bir hikayede, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Artık bunu da söylemek istemiyorum ama bana bir tuhaf geliyor e, söylemek. Ama yine de söyleyeceğim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yorum yapalım lütfen. Babalar günün, günümüzü yad edelim. O kimin babası da yoksa, hayatta değilse onlara da Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar. Olanların da babalar günü kutlu olsun. Öpüyorum kocaman. Sizi çok seviyorum.